İmam-ı Azam'ın babası Sabit, gençliğinde takva sahibiydi. Bir gün derede abdest alırken suda yuvarlanarak yüzen güzel bir elma gördü. Birden elmayı yakalayıp ısırıverdi. Fakat tükrüğünden kan gelmişti. Bu elmanın kendisine helal olmadığını düşündü ve elmanın sahibini bulmak için dere boyunca bahçeyi takip etti. Nihayet elma bahçesinde bir adam gördü ve selam verdi. Durumu anlatarak helallik istedi. Adam, helal edersem karşılığında ne vereceksin, dedi. Ne isterseniz efendim. İyi o zaman, bahçemde biraz çalış bakalım. Sabit çaresiz bahçede çalışmaya başladı. Nihayet bir gün tekrar helallik istedi. Adam, bir şartım daha var, dedi. Sabit de, nedir efendim, lütfen söyleyin, dedi. Adam, benim kör, sağır ve dilsiz bir kızım var. Onunla evlenirsen hakkımı helal ederim, dedi. Sabit de, peki efendim, kul hakkıyla ölmektense kızınızla evlenmeyi tercih ederim, dedi. Ve adamın kızıyla evlendi. Gördü ki kız ne kör, ne sağır ve ne de dilsizdi. Adama tekrar gidip, bir yanlışlık olmasın, sen kör, sağır ve dilsiz demiştin, dedi. Adam da, kızım haram görmez, haram işitmez, haram söz söylemez demek istemiştim. Kızım helalindir evladım, dedi. İşte bu evlilikten Numan doğdu. Bu Numan büyüyecek, alim olacak, İmam-ı Azam Ebu Hanife adıyla anılacak ve ümmetin ibadette, amelde, fıkıhta ve hukukta hemen bütün problemlerini doğru ve isabetli içtihadlarla çözecek ve hak bir mezhebe imza atacaktı.